Verelim abi. Küçük ya. Bu da senin. He? İçeride de mi aynı var? Sen buyurun efendim, buyurun. Kozan gibi hamsi, buyurun. Var efendim, var. Buyurun efendim.
Detay verecek bir şey yok. Günlük kampanyaya devam ediyoruz. Ee, halkımız yesin diye on liraya sattığımız balık da var. yirmi liraya sattığımız balık da var. Çeşit çeşit balığımız var tezgahlarda. Daha ön plana çıkartmak için burada yol boyunda on liraya hamsi satıyoruz.
Peki talep nasıl?
Takip ediyoruz. Talep güzel. Talep güzel. Her gün taze taze balık geliyor. Bitiriyoruz Allah'a şükür. Yoğun talep var yani, halkımız on lira olduğu için bir kilo alacak olan üç kilo alıyor. iki kilo alıyor. Dolabına atıyor. Yani şu anda talep güzel.
Peki hamsinin kulağına, balığın kulağına kar suyu kaçtı diyebiliyor muyuz?
Kar suyu kaçacak şu anda, kaçacak ama denizlerimiz soğudu. Balığın lezzeti güzel yani. Balığın lezzeti güzel.
Yani şu an lezzetli günlerini yaşıyor.
Kar suları denize akmaya başladı. Tabii lezzetleniyor. Gittikçe daha güzelleşiyor. İri hamsilerimiz de var. Tabii onun fiyatı değişik oluyor. Yani hamsi ızgara yapılmaya başlandı, öyle diyeyim size.
Peki en güzel nasıl
Hamsi bu dönemde işte ızgaraya başlandı. Izgarası güzel olur. Çok pişirmeme kaydıyla ızgarası güzel olur.
Diğer balık fiyatları nasıl peki şu an?
Balıklarda şu anda düşme var. Mezgit'te olsun, e, istavrit'te olsun. İstavrit geçen haftalarda yoktu. Biraz pahalanmıştı. Ama şu an düşüşte. E, sarı kanat falan güzel. Fiyatları uygun yani.
Sadık. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hamsi alacağız. Murat
Ne kadar? üç lira farkı var temizlemişin.
Ne var?
üç lira farkı var abi.
Veya iki. Ha, bir bir iki yap. Abi şunu alalım. Kilo alırsın.
Temiz mi?
Daha temiz.
yirmi sekiz elli altı.